Evet, farkındayım.
Evet arkadaşlar, Ramazan'ın bir hafta kala fiyatlara bir bakalım.
Al zeytin yiyeceksin. Millet kocaman zeytin satar.
Ispanağımız 10 lira. Gördüğünüz gibi pırasamız 5 lira, havucumuz 5 lira.
Al 10 lira oldu akşam pazarı, 10 liraya, 10 liraya.
Hamsiyi 10 liraya düşürmüşler. Gördüğünüz gibi.
Kapatmışlar mı? İyi gün görmesinler. Allah sürüm sürüm süründürsün.
Anne gelecek mi?
Sürüm sürüm süründürsün Allah'ım inşallah.
Pazar yerine daha girmedik. Alış giyim tarafı.
Çekiyor musun?
He.
Biliyorum ama yok.
Yok mu senden? Sebzelere bakalım fiyatlar kaça. Şeyler önemli değil. Bir hafta sonra Ramazan. Çünkü Ramazan'a bir hafta kala başlıyor her şey pahalanmaya. Evet, pırasa burada 7 lira, yukarıda 5 lira, burada 6 lira. 10. Kereviz 10. Oo. 20 lira. Evet arkadaşlar, bakalım bir fiyatlara.
Baktın ya.
İyi bakamadım, o tarafta başka, bu tarafta başka. Elma 10 lira. 10 lira.
En ucuz alma.
Evet. Muz da ucuz, bak muz da ucuz.
Ama ismi de alma.
16 olmuş.
Çekebilirsin 16 lira.
Evet.
Pahalanmış.
Kampanya var. Hayır, bedava şu an.
9 liraydı en son.
Marketler 20 lira.
Zamlanmış.
Geriye bakmayacaksın Sevim.
16 olmuş muz.
Niye meyvelere takıldın, muza takıldın Sevim? Bak burada kahvaltılık var. Bak.
Açık ama kahvaltılık.
Yabancı mı hanımefendi?
He?
Yabancı mı hanımefendi?
O ama yabancı, Afrika'dan geldi.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
10 lira portakal artık geçiyor.
Geçiyor. Onun daha suyu kalmamıştır Sevim. Aynı senin gibi içi geçmiş portakalların.
Değil mi? Şey çilek 35.
Her şey bitti, boş muhabbet başladı kardeşim.
Aynen. Aynen aynen. Hep boş, hep boş.
Bitti, boş muhabbet başladı.
Evet.
60 lira ceviz.
Evet, ceviz.
Hiç düşmedi, 60 zaten.
İyi çıkmamıştı o zaman.
Ya bak pırasa.
Aynen.
Aynı fiyatlar. Demek ki fazla bir şey.
En iyisi çorap alıp giymek.
Yemek?
Sevim, ihtiyacın yok mu?
Yok yavrum, yok. Ah teyze.
Şey çoraba dedim ben, şey çoraba.
Yok yok, çorap giymiyorum yazın.
Evet.
Evet. Patlıcanı merak ediyorum.
YouTube canlı geliyor.
Ah.
Vallahi geliyor YouTube canlı.
Ne kadar ucuz biliyor musun? 25 lira patlıcan.
En güzel YouTuber geldi.
17 lira
Canımsın, canımsın kardeşim benim.
Geldi. O abla geldi. Meşhur abla.
Canımsın.
Pazara gül geldi. Gül gül.
Teşekkür ederim.
Kızlar bakın en meşhur ha YouTuber.
Teşekkür ederim.
Çok kaliteli, güzel bir abladır kendisi.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Sağ ol. Bayağıdır görüşemedik.
Abla nasılsın?
İyiyim.
Neredesin sen çoktan beri?
Parasız ne veriyorsun?
Evet.
Parasız ne veriyorum?
Çok övdün ya. Dur bir geçeyim.
Abla parasız ne var bu hayatta? Al beni götür parasız ya.
Evet. Öyle demeydin, iyiydi Sevimciğim. Çok güzel kardeşim.
Parasız ne var abla bu hayatta?
Paran olmadığı zaman alabilirsin.
Espri yaptım.
Sen de ki kardeşim ben bunu istiyorum.
He.
Bak bu abla benim için çok kıymetli. Ben burada geçen sene lahana satıyorum. Dolma lahana hatırlıyorsun ama.
Evet.
Geldi benden demet demet lahana alıyordu.
Evet.
Almasaydı kötü abla mı olacaktı?
Ama canı sağ olsun. Ben onu YouTube'da takip ettim. Onun desteklediği insanlar ona hainlik yaptı.
Canımsın.
Evet.
Aynen.
Ben çok sıkı takipçiyim ablamın.
Aynen.
O şimdi ama benim kanalım bak bana çekiyor.
Evet.
<laughs>
Benim değil bu.
Abi iki tane fazla, 12 tane.
Ya yavrum zaten herkes farkında her şeyi.
Korksun, merak ediyorlar.
Fiyatları biraz düşürseydik ondan sonra çekseydik.
Kardeşim benim, görüşürüz.
Abla güle güle bak, limon ihtiyacı varsa çok güzel limonum var.
Tamam, dönüşte inşallah. Aa.
Fasulyenin fiyatını alın, fasulyenin fiyatını alın.
Biber acı mı?
Fasulye burada ucuz.
5 lira.
Cumartesi pazarında 60 TL'ydi.
Yok burada daha uygun.
Evet, bizde halk pazarı var.
Aynen.
Acı mı?
Tatlı.
Aa.
Acı istiyorsanız var.
35. O mu acı?
Evet. Tadına bakabilirsiniz.
Ne kadar?
Hayat kadar acı.
Ne kadar?
40.
Kolay gelsin, hayırlı olsun.
Ben 50'ye aldım, hiç acı çıkmadı Sevim.
He.
Evet. Aynen.
Ne kadar yufka? Ne videolar bunlar ya? Makara. <laughs> 10 lira kilosu.
Evet, evet.
En ucuz yine limon.
Aynen.
<laughs> Bol bol limon yiyin.
Ekşi. Ekşi. Hayat ekşi.
12 iyi, salatalık iyi ya. 12.
Aynen.
Ha, ay şunlar çok güzel.
Aa, en ucuz maydanoz ne güzel. Her şeye maydanoz.
2,5 olmuş hayret, 5 liraydı.
Her şeye maydanoz 2,5 TL.
Olma.
Çok güzel.
Her şeye maydanoz olma diyor.
Evet, havuç.
Ay pırasa çok güzel.
Evet.
Süper. Su gibi.
Aynen canım benim.
Bak 12 burada. Bekleteceksin biraz bir işi.
Ben bunu sevmiyorum. Bunun tadı olmuyor.
Aynısı. Olmamışı.
İri olanınki oluyor.
He.
Ay.
Sen tecrübelisin.
Yo, senin kadar olamam estağfurullah. Bak orada seni geçemem.
Söz. <laughs>
Ha, canım benim.
25 lira hiç değişmemiş patlıcan.
Evet.
Kabak 12 lira. 15. Kabak beğenmezdik, beğenmezdik.
Kabak 15. Ya beğenmediklerimizi soframıza koyamıyoruz artık.
20 lira.
Evet.
Görebiliyor musun? Ne yetecek?
Aynen.
Ispanak iyi ya.
Evet.
Ispanak iyi.
En azından çok uçmamış.
Evet.
Yine de iyi değil yani, 8 lira ıspanak.
Bu kadar şeyin içinde iyi.
Ot dediklerimiz yok oluyor.
Aa, otlar uçtu gitti.
Aynen.
Ete döneceğiz.
Kabak. En ucuzu kabak Sevim. Ye de tadına bak.
10 lira iyi.
Evet.
Geçen sene de 10 liraydı.
Aynen.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Bu da kaç lira bu? Aa ha kabakmış o.
Kabak o. Lahanayı bilemeyiz.
Aynen.
Allah Allah Celle Celaluhu. 15 lira bak. 1 lira düştü.
Evet. Ama Ramazan geliyor aslında, düşse insanlar nasıl oruç tutacak?
Düşüşe geçti. Tutacağız. Yapacak bir şey yok.
<clears throat> Aynen.
Sebzeler, meyveler.
Evet.
Ama kimse bu hafta bir şey almaz ya.
Ay pazar başka güzel ya. Her çeşit var. Kolay gelsin.
Aynen. Tabii canım. Şu biberlerin renklerine bak.
Evet.
Ay ben bayılıyorum böyle rengarenk.
Ay çok güzel. Aynen. Aynen.
Acı yok herhalde burada.
Acı yok hanımefendi.
Hmm.
Acı alsalar hiç kalmayacak aslında ellerinde.
Vallahi acı alsam desen hepsi acı derler Sevim.
Ha? <laughs>
<laughs> Ezanımız da okunuyor bu arada.
Evet.
Aziz Allah.
Ay hurmaların çeşitlerine bak.
Oy oy oy. Evet.
35 Bağdat hurması.
Ramazan'da sofraların gülü hurmamız.
Yeni mahsur 40 lira.
Evet. Bunlar hep biliyoruz ki pahalı oluyor ama yani normalde de.
Ha, yani 80.
Evet. Dut. Pestil.
İyi de.
Aynen.
Ay bu iğdeyi ne alırdık bakkallardan, paketlerden.
He, evet.
Boğazımızda kalırdı.
Ya. <clears throat>
Şimdi 50 lira kilosu.
Aynen canım.
Kimse beğenmez bir iyide.
Evet.
Allah'ım yardım etsin.
<sighs>
Güzel Mevlam herkese yardım etsin, ne diyelim.
Amin amin. Yaprak sarma ki.
Ne kadar yaprak?
Yarım 25.
Ha, 50 oluyor kilosu.
Yarım.
Evet, bildiniz.
Evet.
Devam
Aa nasıl bildim?
Aa bilmişsin. Acı biberiniz yok mu ya?
Nerede?
Hani? Kaç para yavrum mantar?
Kırmızı olan da var, bir de şurada var bak acı.
Mantar 28 TL ablacığım.
Bir de şöyle var.
Onlar acı çıkmaz ya.
O
Yakarım bak seni de gel. Kırayım bir tane.
Kır. Kaça kilosu ona göre kır.
Şu var acı.
Onu biliyorum.
o domates çok güzel. Evet.
O küçüğünü ver.
Fark atacağım zaten. Al mecbur fark etmez. Atacağım mecbur ama.
30 lira ablam.
Şeker abi.
Yakamadın usta.
Abi şeker.
Ne şekeri ya şimdi milletin canı yanıyor ondan şeker.
Bak ona. Ye parçayı şeker inan ki vallahi.
İyi tamam.
Yemeden zaten yanıyor insan.
Yemedim tatlı.
Hı. Yok inandıramazsın. Hadi yürü. <laughs> Adam acı dedi, onun dediği olacak, senin değil.
Yok yalan diyorsun. Ama öyle bir şey mi var?
O 85 efendim.
Acı olsa bayılacağım zaten. İki tane de olsa alayım diyeceğim.
Aynen. Evet tohum.
Ne zaman ekiliyor?
He?
Tohum
Seni
Kimi gör?
Beni gördüğün zaman
Öyle mi? Bak güzel bir fikir verdin.
Beni gördün mü bahar geldi.
<laughs> Ha.
Geçen geldim kar yağdı dışarıda.
Değil mi?
Ay lahana fidesi ne kadar güzel. Ne kadar?
10 lira Demet ablacığım.
Aa, şey yerim çevrilik olsaydı alırdım ya.
Abla çevir. Beni gördün mü yerini de çevir.
Tamam.
<laughs>
O zaman çevrilmiştir şimdi. Tamam.
Tamam. <laughs> Güzel söyledi.
Hangi kafayı yaşıyorsa. <laughs>
Herkes bir kafa yaşıyor.
Aynen. Heh, ne oldu?
Patlıcan ne kadar ucuz olması gerekir.
Ya.
Şekli değişmiş. En azından bir düşür fiyatı.
Oo, turşular.
Yanılıyor muyum? Aa, turşular güzel.
Turşular harika.
Ay. Bakıyoruz bakıyoruz. Almayacağız.
Oy oy oy. Heh.
Ay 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 ay. Ya köşedeki adam da vardır. Acı biber.
Ay ay dedik geçtik.
Heh.
Buyurun hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Turşular güzel.
Hı.
Yine yiyeceğimiz bak turşu var.
Aynen.
Uygun fiyatı.
Yap Sevim. 2 kilo al da.
Yaparım da şimdiki. Acı biber var mı?
Acı biber var efendim.
Hangisi? Bu.
Tatlı istiyorsan o.
Ay.
Niye herkes aynısını söylüyor?
<coughs>
Acı çıkmıyor işte. Tatlı biber diye sat.
Evet. Hı.
Acı.
Aa, istiridye.
Ha.
Az yemedik değil mi?
Ay çok yedik bıktık.
Evet, bıktık gerçekten.
O kadar çok yedik ki. Kavurduk işkembe gibi.
Aynen.
Güzel oluyor, tatlı oluyor.
Aynen. <coughs> Aynen.
Artık bıkıyorsun belirli.
Ay pancariler çok güzel.
Onlar çok güzel gerçekten bak.
Evet.
Tam dolmalık.
Aynen.
Ay yemedim tatlı biberi, ne yapayım ben?
Buyurun hoş geldiniz.
Ya bunda ben hiç yapmadım, almadım.
Alabaşı. Çok güzel oluyor.
Neyi oluyor?
Nasıl almadın? Biz de az mı yedik?
Elma gibi soyup yiyorsun.
Ha yemeği
Ölüm hariç her şey deva bu.
Kız yedin ya bende.
yedim mi?
Tabii.
Şekere, tansiyona.
Turp, turp, turp.
Yani Allah aşkına böyle şeylerle işin olmaz şekerle tansiyonla. Sen yine al.
Çok güzel söyledin, işim olmaz.
İşin olmaz. Çok faydalı.
Alabaş.
Yavrum turp gibi turp.
Ölüm hariç her şey devası var.
He.
Ölüm hariç.
Yedik ya biz de çok yedik.
Yemeği olmuyor ama.
Evet.
Sen unutmuşsun Sevim yediklerini.
Ya unutuyorum ya.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Aynen. Aynen canım.
Aa, bir biber vardı böyle. Ha? Bak. Ne kadara veriyorsun?
Acı mı?
120. Ya geçen kimdi? Siz değil miydiniz? Paket satıyordunuz. Az.
Şuraya bakalım, acı oluyor ya şu ötelerde.
Kaç paraydı o? Böyle 20 falan 10 lira. Ha tamam işte öyle, ne kadar bereketli.
He.
Dönüşte alırız onu.
Ay. He he. Hepsini alacağız dönüşte.
Dönüşte. Giderken olmaz.
Aynen.
Kahve içelim mi?
Ben açım ya.
Karar ver ne yemek istiyorsun?
Kameraman bizi de çek. Kameraman bizi de çek.
Hı.
17.
Kolay gelsin, çektik.
Ha, çok istiyorsun. Kaç kilo?
Hı.
Varsa şunda vardır acı biber.
Daha şu acı değil mi?
Tamam, satıyor acı. Acı mı?
Tatlı sivriymiş.
Yok mu acı?
Ama çok güzel ha. Onun kızartması çok güzel olur.
Acı mı acaba?
Hı. Hı.
Acaba. Hadi verecek verecek.
Acaba acaba diye
Abi yeter abi.
Hı.
Acı bak.
Hı.
Ne kadar o?
Bakayım ne kadar gelen giden bir tane alıyor. Sonra sen günahına girmeyin şimdi. 250 grammış.
Ne yapıyor?
Başka yok mu abi?
Bölüşürüz ya. Ne kadar? 7 lira. Kaç para?
7 lira yeter.
Lira. Bu ikimize de yeter. <laughs>
Perşembe günü veririz ya. Perşembe günü gelir.
Artık getirin ya acı biber.
Getiriyorum ben de bitti.
Erken bitti. Arkadaşlar biz pazardan çıkıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.